Selamünaleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar hatırlayacağınız gibi ne yaptık en son? E, harflerimizi gördük arkadaşlar. Şimdi harflerimizin başta, ortada ve sonda yazılışlarını göreceğiz arkadaşlar beraber. Burada e, birkaç noktaya dikkat çekmek istiyorum arkadaşlar. Arapçanın e, kendine has bir uslubu var, bir yazılışı var ve e, kendine has özellikleri var arkadaşlar. Birinci dikkat edeceğimiz nokta, bir olarak yazayım arkadaşlar. Birinci dikkat edeceğimiz nokta, Arapça dili nedir arkadaşlar? Sağdan yazılan bir dildir. Sağdan yazılır. Yani böyle başladığınız zaman mesela şunu rengini değiştirelim, kırmızı alalım. üç tane şerit yaptığın zaman biz bu taraftan başlıyoruz Türkçe olarak. Arapça sağ taraftan, yani buradan başlar arkadaşlar. Yani birinci harf, ikinci harf, üçüncü harf şeklinde gider arkadaşlar. İkinci dikkat etmemiz gereken şey arkadaşlar, Arapça nasıl yazılır arkadaşlar? El yazısıyla yazılır. Sıyla yazılır. Hani bunu ilkokulda, hani ilk başlarken, okuma yazmaya başlarken öğretmenlerimiz bize çok sık şekilde yazdırdılar arkadaşlar el yazısı. Yani şöyle düşünün, şöyle gideriz bitişik. Bu şekil ne yaparız? El yazısıyla yazarız. Yani bizde de mesela şöyle yazdığımız zaman Ali mesela şöyle yaparsınız. Böyle devam edersiniz. Şöyle Ali olur arkadaşlar. Bu şekil el yazısıyla Arapçada kendince yazılır arkadaşlar. Şimdi bunu da dikkat etmemiz gerekiyor. Diğer şey arkadaşlar, burada e, mantık arayacağız arkadaşlar bu yazılışlarda. üç mantık. Yani <clears throat> burada şey düşünüyorsunuz arkadaşlar. Bu üçlüde ne yapıyorsunuz? Hani başta yazıyorsak başta neresi geliyor arkadaşlar? Baş dediğimiz zaman birincisi, orta dediğimiz zaman ikincisi, son dediğimiz zaman üçüncüsü. Yani bir ile ikiyi birleştirmek istiyorsak burada bir otomatikman bir kuyruğu olacak, bir bağlantı olacak. Bununla bunu birleştirmek istediğimiz zaman da bir bağlantı olacak. Bu şekilde kafanıza yerleştirirseniz işi çok kolay bir şekilde çözersiniz arkadaşlar. Önemli olan burada ilk önce harfleri bilmek. Harfleri bildikten sonra işimiz çok daha kolaylaşıyor arkadaşlar. İnşallah. Şunu şey yapalım arkadaşlar. Şunu yapabilirsem silgiyi büyütemedim. Olsun. Biz de şey yapalım. Kendi silgimizi silelim. Küçük silgimizi. Şimdi burada yavaş yavaş inşallah başlayacağız arkadaşlar. Burada üç derste bunu bitirmeyi düşünüyorum. on bir tane harf vereceğim. İşin mantığını anlatmaya çalışacağım. Bu şekilde inşallah derslerimize devam edeceğim arkadaşlar. Birincisi arkadaşlar. Birinci harfimiz neydi arkadaşlar? Şu elifimizdi arkadaşlar. Şuna dikkat ediyoruz arkadaşlar. Bu da hemzeydi. Şuradaki baştaki hemzemiz arkadaşlar. Şu. Yani şu hemzemizdi. Bu da elifimizdi. Şimdi elifin Başta yazılışında şeyde bir sıkıntı yok arkadaşlar. Aynı bu şekilde yazılıyor. Ortaya geldiğimiz zaman ortaya geldiğimiz zaman bakın şu satır diye düşündüğünüz zaman şöyle bir şey koyuyorsunuz, dik çubuk. Buraya ne yazıyorsunuz? Bu hemzeyi üstüne ekliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde yazılıyor arkadaşlar. Sonda ise hiçbir sıkıntı yok. Gene aynen yazılıyor arkadaşlar. Başta, ortada, sonda arkadaşlar. Bu elif. İkincisi diğer şeyleri ne verdik arkadaşlar? B, T, S olarak vermiştim. B, T, S. Şimdi geldik burada. Mantıken ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Şimdi burada üç tane harf olduğunu düşünürseniz böyle yine geliyorum. Başta yazacağım. Başta yazdığım zaman bire yazacağım arkadaşlar. Şimdi B'ye ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu noktamızı alıyoruz. Şuradan şu baş kısmını kesiyoruz arkadaşlar. Şu noktayı da şu alta koyuyoruz. B'miz de bu şekil oluyor ve şu da diğer harfe gidiyor. Yani bununla birleşiyor arkadaşlar. B oluyor. Buradan B harfimiz bu şekil oluyor. Ortaya geldiğimiz zaman bakın yine alıyoruz bu dik çubuğu. Dik çubuk bu şekil oluyor. Bakın elif'teki gibi. Buraya ne yapıyoruz? Altına bir tane nokta koyuyoruz. Yani baş tarafı yine kesiyoruz. Noktasını alta koyuyoruz ve ortaya da buraya koyuyoruz. Şunu da mantığı yine çözün. Şurada bir tane harf var. Yani burada da bir tane harf var arkadaşlar. Bu şeyler kuyruklar, sağ sol kuyruklar onlara gidiyor arkadaşlar. Mesela ne şey yapalım? Burada yazdığımız zaman ketebeyi yazarsak, mesela yazdık ketebe diye, bakın bu sonda geldi. Burada e, mesela şey yaptığımız zaman bereke dediğimiz zaman bu B, bakın B'yi ne yaptık? Kafası gitti arkadaşlar. Kafasını burada e, ayırdık buradan ve ne yaptık? Baş tarafını yapmış olduk arkadaşlar. Bunu inşallah yine yazılışların örneklerinde hep beraber bunu göreceğiz arkadaşlar. Diğer şeyimiz yine B'nin sonda yazılışında hiçbir fark yok arkadaşlar. Sonda yazılışı kendisi şu şekil ve başında da kuyruğu var arkadaşlar. Bunu şey yapıyorsunuz. Başında da bu mutlaka bu kuyruğu koyuyorsunuz. Yani şeyin önceki harfi bağlantı olarak bu bunu çizmek zorundasınız arkadaşlar. Yani ne oluyor? Bakın şöyle B'yi aldığımız zaman B'yi aldık. Buradan kestiğimiz zaman bu başı oluyor. Noktayı buraya koyuyoruz. Bakın aldık. Yine bunu alıyoruz. Ortaya koyduk. Yine B oluyor. Ve sondaki B de zaten ne oluyor arkadaşlar? Kendisi oluyor. Şimdi diğerleri de aynı arkadaşlar. Bunu silelim yine. Siliyoruz.
Geldik. Hızlı bir şekilde diğerlerini de yazıyoruz arkadaşlar. Bir tanesini gösterdiğim için diğerleri rahat arkadaşlar. Şimdi geldik. T de arkadaşlar. T bakın. Bu şekil. T bu şekil. T bu şekil arkadaşlar. İki nokta olunca ne oluyordu arkadaşlar? T oluyordu. Şu şekil düşünün. İki tarafa bağlantısı olduğu için. Şimdi burada yine S, burada geldim S, burada geldim S arkadaşlar. Son harfler zaten son kısımlar kendi e, asıl haliyle oluyor arkadaşlar. Şimdi ne yaptık? Burada kafa tarafını kestik. Üstüne iki nokta kaldık. Kafa tarafını aldık, ortaya getirdik. Sağ solu. Burada ne yaptık? Satır çizdik arkadaşlar. T, Y oldu. Yani bu şekilde ortaya getirdik ve iki nokta koyduk. Son kısımlarda zaten kendisi aynı arkadaşlar. Şimdi geldik arkadaşlar. Son şey. Yine silelim. T ve S'yi gördük. Şimdi diğer harflerimiz neydi arkadaşlar? Burada gördüğümüz kadarıyla şurada geldik arkadaşlar. Bu cimdi. Bu H'ydi. Bu da H'ydi arkadaşlar. Cim. Burada cim, H, H'ydi. Şimdi burada önemli olan bizim ne yapacağız arkadaşlar? Şu kafalarıyla yine ilgimiz var. Kafaları alıyoruz arkadaşlar. Diğer şeyle başta ve ortada kafalarıyla ilgileniyoruz. Son kısmı da zaten harflerin kendisi arkadaşlar. Bakın şimdi geldik. Başta aldık. Başta aldık. Başta aldık arkadaşlar. Kafasını aldık. Hiç diğer şey yapmıyoruz. Bu buraya koyduk, cim oldu. Boş koyduk. H oldu. Üstüne nokta koyduk. H oldu arkadaşlar. Şimdi ortada da aynı çiziyoruz. Bu sağ tarafına bir kuyruk ekliyoruz. Yine geldik. Çiziyoruz. Yine sağa ekliyoruz. Çünkü sağda bir harf var. Solda da harf var arkadaşlar. El yazısıyla yazıldığı için bunları birbirine eklememiz lazım arkadaşlar. Bu şekilde düşünürseniz işi kolay bir şekilde çözersiniz arkadaşlar. Cim bakın. H, H. Cim, H, H. Bu da en son hali zaten kendisi arkadaşlar. En son halinde bir şey yok. Kuyruk koyuyorsunuz sadece. Bakın. H, H arkadaşlar. Kuyrukları buradan unutmuyorsunuz. Bu şekilde de üç harf de bu şekilde arkadaşlar. Diğer dört harf bu, buna nazaran biraz daha basit arkadaşlar. Şimdi geldik.
Evet, bu dört harfimiz hangileriydi arkadaşlar? bir. Şöyle geldiniz dal. iki. Zel. Şöyle geldiniz ra. Şöyle geldiniz z. Bu dört tane harf zaten kendinden sonrasına sına ne yapıyor arkadaşlar? Birleşmez. Yani kendinden sonrakinde bir kuyruk şey e, ekleme yapmayacaksınız arkadaşlar. Şimdi geldik. Birinci halleri bunun bakın. Dal bu şekil zaten kendi. Zel aynı. Ra aynı. Z aynı arkadaşlar. Bu şekil birinci hal, yani ilk hal, baştaki halleri kendileri aynı arkadaşlar. İkinci halleri bakın sonrakine birleşmiyor. Dikkat ediyorsunuz. Sadece başında bir kuyruk var. Şimdi geldik. Şöyle kuyruk var. Normalde diğerlerinde ne yapıyordu? Bu tarafta da bir kuyruk oluyordu. Bunlar da yok arkadaşlar. Dikkat ediyoruz ona. Bu şekil alıyorsunuz. Bu şekil alıyorsunuz arkadaşlar. Yine diyorum Arapça el yazısıyla yazılıyor. Ona göre el yazısında nasıl biz bu şekilde diyor şey yapıyorduk mesela. Ali'yi düşünürsek şurada bir kuyruğu vardı bu Ali'nin mesela normalde. Bunun da bir kuyruğu vardı. Bakın burada iki tane tarafa birleştirsek harflerde de bu ne yapıyoruz? Mesela şu gibi B gibi iki tarafa da biz birleştirmek zorundayız arkadaşlar. Burada bunun burada sonda yazılışları da aynı kendi şeyi arkadaşlar. Şimdi şunları şey yaptık. Hızımı alamadım. Ra yaptım. Bir dakika geldik. Aldık. Bu arkadaşlar aynı zaten. Bu da aynı. Bu Z arkadaşlar. Şu da Z. Şun, e, bu peltek zel arkadaşlar. Bu da Z arkadaşlar. Bunları da inşallah beraber göreceğiz arkadaşlar. Bu zel sonda aynı. Bu da aynı. Bu da aynı arkadaşlar. Bu şekilde inşallah on bir tane harfimiz bitti. İnşallah Allah'ın izniyle diğerlerine devam edeceğim. Bu birinci dersimizde arkadaşlar yazılışların. İnşallah ikinci ve üçüncü derste çekeceğim arkadaşlar. Kolay gelsin.